Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni bir PKXD videosuyla karşınızdayız. Yani PKXD arkadaşlar. Burada benim koruyucum var. Koruyucum da var benim arkadaşlar. Arkadaşlar yağmur yağdığında şeyler çıkıyor ya. Kutular. Onlardan şöyle bir şey aldım. Yani çıktı. Çok iyi bir şey. Su kaplanı. Aa, Deniz oynuyor. Arkadaşım oynuyor arkadaşlar. Oyuna hiç para yatırmadım PKXD'yi. Şimdi arkadaşlar koruyucumla beraber gidelim. Koruyucu sen de gel. Bir şey atalım. Bak PD takmayı unuttuk. Neyse domuz verdi ama neyse. Bu da iyi. Hiç vermeyebilirdi. Öyle bir şey imkansız ama neyse. Hani bug'lı oluyor imkanlı yani. Arkadaşlar oyuna para hiç yatırmadığım için paralı şeylerim yok, özür dilerim. Bak mesela arkadaşlar görüyorsunuz admin şeyle geliyor. Nasıl bir şey bu? Ha, admin şeyle geliyor. Admin kıyafeti. Yuh ya. Üçüncü olduk herhalde. Evet. Şöyle alalım ödüllerimizi de. Aa. Güzel bir şey çıktı. İyi. Kullanırız. Koruyucu gel. Evet Evet. Bir şeyler diyecek herhalde. Kuramiye Deniz. Dur merhaba diyelim. Ne diyor? Ben gitmeliyim diyor. Tamam. Şuna gireyim. O dans bende hiç yok sanki. Arkadaşlar şimdi bundan bir 12 tane falan oynamalıyım arkadaşlar. Çünkü iki elmas alacağım herhalde. 100 bir pasta ve tavşan çıkmış. Ve bunlardan istiyorsanız oynayın. Bunlardan para yatırmanız gerekiyor herhalde. Evet. Parayla değil arkadaşlar herhalde. Evet. Parayla değil bu herhalde. Ben öyle biliyorum. Kendi bildiğim gibi de yapacağım. Şöyle. Aha. Böyle yaparsam zıplayamam. Yine üçüncü olduk. Şöyle susamış şey. Şöyle. <clears throat> Suyunu şuradan içsin. Oğlum hadi. Su yeri bildirir. Ne buradaymış. İştirelim. Uplayalım. Arkadaşlar durun. Şöyle. Büyük. Gel bir. Oynamış mıydık? Arkadaşlar.
Şöyle. Kimse oynuyor mu? Bir bakayım. Kimse oynuyor mu? Değil. Aa, balık yakala diyor. Ben de yakalayacağım. Alayım şunu arkadaşlar. Hiç balık yakalamadım ama. Geldi herhalde. Ne yapacağım? Çek artık. Çekebildim. Ya ben anlamadım arkadaşlar. 2, 1. Tamam anlamadım ama neyse. Ya nasıl anlamadım arkadaşlar ya. Ya şimdi yakaladım. Palyaço balığı. Biraz da temizleriz. Şimdi temizleyelim. Temizle temizle. Temizle. Her şeyi ben mi yapacağım ya? Neyse. Ya ne geldi? Yes. Bir tane daha balık tutalım. Koruyucumuz da geldi. 3, 2, 1. Ben anlamamıştım önce. Herhalde yakaladık. Yes. Çizgili gagalı balık. İyi. 30 yaşam tarzı aldım. Yes be, 13. seviye oldum. Bu ne?
Şu an ben 4 tane elmas aldım. Niye vermedi? Neyse. <coughs> Nım nım. O ne ya? Ne verdi az önce? Bu ne? Yani. Çok güzel yani. Şimdi başka bir görev. 5 balık yakalayalım. Hoppa. Ne yapıyor bu? Koruyucu ne yapıyorsun? O buzul tavus kuşu almış. Onu bana hediye verebilir misin? Yakaladık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz hepimize. Görüşürüz.